Bu videoya like at abone ol senin de olsun. Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki, çakanların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır. Oh my god! aleyküm. Aleyküm selam Baba. Da, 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of a job, baby. So I used to be so beautiful. Now look at me, my actions are unbeautiful. It's clear to see. Oh my my god Oh my god Nasılsın Mete iyi misin? Seni hiç alakadar etmez Belki Sana bir iyi Bir de kötü haberim var Peki seni dinliyorum Ben ayrılmak istiyorum Hmm anladım Peki kötü haber neydi? <Sessizlik> زولا فينا بس رب بس دلنا لغنا ثم